Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BURSASPOR 2. sezon 2. bölümü çekeceğim. Yoğun bir istek geldi. Ege diye bir arkadaşımız yine gelsin dedi. Ve gelecek. Birincilik maçımızı hemen yapacağız. İnterneti kapatalım. Şöyle 60'lık forvetimiz Selas ne var? 64 yaşında belki satarım onu. Satabiliyorsam. Satamıyorum şu anda. Sonra satarım. Ben bir videoyu durduracağım çünkü reklam çıkacak birazdan. Durduruyorum. Evet. Maçımız başladı. Erzurumspor. Yenebilecek miyiz? Dın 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 dın. Yenemeyeceğiz kesin ya. 2-0 ise yenemeyiz. Şöyle bir şey yapacağım. Kanatsız kuş sarı kart yedi. 2-0 ise kazanamayız biz abi. Yok, 3-1 oldu, hiç kazanamayız. 3-2. Dıt. Evet. Nereden bildim kazanamayacağım. O kimse artık 59'luk oyuncu. Yani ebemizi ağlattı diyeyim. Neyse. Bir dakikamız geçti direkt. Evet arkadaşlar, SM20'de yine video gelecek. Şu adamı alacağım. Büyük ihtimalle param bitecek. Bitmedi. Ve bu adamı şimdi kaç numara yapsam? Ömer Hurmacı yerine veriyorum. Ömer Hurmacı'yı zaten çok sevmiyorum. Ve 72'lik bu adamım oldu. İşte bu. Bu kaç yaşındaydı? 30. İyi bir adam. Direkt oynatırım ben bunu. Johnny Atonsov'a bir istek gelmiş. 1.200.000 yapalım onu. Bak abicim, değerinden az hep bir şey veriyor. Değerinden az veriyorlar. Arkadaşlar normalde ben Trabzonspor'u çekecektim. Ama arkadaşımız demiş abi neden gittin, neden yaptın? Ben de dedim geri döndüm, video gelecek dedim. Takıma geri döndüm, videosunu attım, gelecek dedim. O da beklemiş beni sağ olsun. Ve yorumunu da attı zaten 17'de. En fazla 5 saat mi ne bekle dedim. En az da 2 saat bekle dedim. Atanasov gitti bu arada. Atanasov'a bay bay. Oyuncunun tavırlarına uyarı yapayım.
Bu ne? Alper Adem oğlunun hala satamadınız mı ya? İyi oldu bence Trabzon. Trabzon'dan bir tane oyuncu alabilir miyim bilmiyorum da alamam gibi geliyor. Şu 3 milyonluk adam var. Kiralık adam varsa alalım ya biraz. Ya gelmiyor ki. Hiç kimse gelmez zaten. Akbulut da gelmez. Arda Akbulut geliyor galiba. Şöyle yapacağım. Şöyle bir tane daha. Ya yapamıyorum ya. Alamıyorum bazılarını. Reddediyorlar. Ya bir tane daha almak istiyorum. Şu an canım çok istedi, alacağım bir tane. Ay alana kadar gitmiyorum, ne oldu? <laughs> Olmadı tamam. Tunç'la Akbulut'a yolladım. 3 tane alırdım aslında. Şuradan Aubameyang var. Aubameyang'ın takımından bir tane kiralık adam vardır. Var da gelir mi? Gelmeyecek. Greenwood var. Sam Greenwood. Bu da sahte Greenwood. Gerçeği nerede biliyorum. Greenwood'un gerçeği şeyde arkadaşlar. Manchester United'da. Öyle biliyorum çünkü. Wood. Greenwood yazdım. Nereden bildim? Gerçeği bu benim. Benim istedim. Ama bu var. Sam Greenwood. Böyle 39'a bir tane oyuncu bulursam çok iyi olur. Kaleci var mı? Sözleşmesi bitmiş. Bonservisi elinde olan oyuncu. Bana iyi. Aa, ne oldu? Önceden tafra falan yapıyordu. Arkadaşlar bazıları önceden tafra yapıyordu. Ben gelmem diye. Şimdi gelmek isterler. Şimdi sözleşmesi biten o servis elinde olan oyunculardan en iyisi, en iyiler. Bunu alabilir miyim? Alabilirim. 19.500'e. Bakalım nasıl oynayacak. Geldi. Karol geldi. A takıma taşındı. Kimin yerine geldi acaba? Karol. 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 18 numarayı girdirdim. Diğerlerine rastgele dedim. Hadi. İnşallah güzel birinin yerine koymamışımdır. 1.15 milyon benim için uygun. İyi para ya. Bir gün sonra maçımız var. Altın Ordu'dan acaba adam alabilir miyim? Şunu alabilir miyim? Yanar. Alamıyorum. Alamadım be. Alamadım. Bir alsam. Vallahi Altın Ordu'yu da yönetmek zordur arkadaşlar. Hiç Altın Ordu'yla uğraşmayacağım yani.
Aa, Ademoğlu oraya gitmiş. İki tane adam aldı ki bizden. Bizden de o aldı. Balıkesir Spor. Balıkesir Spor. Balıkesir Spor. Şunun yerini alamıyor muyuz kiralık ya? Bakalım bakalım bakalım. Trabzon'a gitti. Yedekte galiba. Dereceye bakacağım dur. Evet, yedekte Alper Adem oğlu. Neyse hadi. Maçımız var, maçımız. Bir kere de normal mi oynasam ya? Dur bakayım, dur dur. Benim şeyim nerede Alessandra? Aslında hepsi iyi bir oyuncu. Hepsi de iyi. Ama Alessandra daha iyi. O yüzden Traore yerine oynar mı bu? Kanat oynuyormuş. Başka nerede oynarsın? Forvet oynayamıyor. O oynar. O oynar. Şey vardı. Karol. Karol da oynuyor. Oh ne güzel. Ya ben şimdi kimleri oynatacağım onu da bilmiyorum ki. Şimdi şöyle yapsak. Karol şöyle Rossi yerine mi gelsin? Evet, Rossi yerine gelsin. Karol'a bakayım, oyun kurucu diyor. Böyle yapacağım. Alessandra'yı da kimin yerine? Traore atar mı bilmiyorum. Şöyle oynatalım. Alessandra'yı da oynatmak istiyorum çünkü. Ama Traore de iyi oynar şimdi. Traore kötü oynarsa zaten çıkaracağım. Bakalım ne yapacağız. Karol'u oynatacağım %100. 72'lik adamımız oldu, o iyi. Bellek gol attı. Yuh be. Traore'yi çıkarsam mı diyecektim de adamlar gol atamadı. Bir bakalım dur. Karol'a bakacağım. Karol yardımcı da iyi oynamış. Burada kötü oynamış. Alessandra. Çıkartalım o zaman. Şöyle. Kimi çıkartalım? Traore'yi çıkarttım. Karol attı. Ay. Atamayız ki şimdi biz. Ya biliyorum ki atamayız biz ya. Ya bizim kaleci Miller ne yapıyor ya? Ne yapıyorsun çocuğum sen ya? Akbaba bile orada daha iyi durar. Vallahi Akbaba bile ondan daha iyi durar ya. Vallahi başka oyuncu varsa alacağım vallahi. Bir bakalım. Kaleci. Servisi elinde olan oyuncu başka da yok ki neredeyse. Vivana var, o da genç değil. O genç diye aldım ya. Almam ben. Genç olmasa hiç almam. Kameni, Carlos Kameni. Şey değil miydi ya bu? Fenerbahçeli. Şöyle bakacağım dur. Kaleci. Bakalım 1 milyonda nasıl vermeliyim ama.
0 milyon değeri olan yok ki hiç. Yok artık ya. Bakacağım. Dur. 3 aydan az da bonservisi. Şu 12 aydan az kaleci. Neler var? Ah, takımlı olan da vardı da. Aa, karları ya var. 70'lik oyuncumuz var. O bir 70'lik oyuncu var. Bunu bir kadroya katalım mı? Katamıyoruz. O yüzden böyle son listeye falan alıyor. Boryan'ı almayacağım. Preveot var. Preveot. Preveot'un takımı mı vardı lan? Ha pardon, biz zaten onu takımdan almıştık. Bonservis elinde olan oyuncu var. Vallahi hiç belli değil. Böyle sözleşmesi böyle olan. 24 aydan az bayağı vardı. 90'lık kaleci mi? Ederson var falan filan var. İlgili değildir zaten onlar bildiğim üzere. Evet değiller. İlgili değiller yani. Vallahi kim o alsak diye düşüneceğim de alamıyoruz zaten. Alamıyoruz da. Baksana abi, hepsi güzel oyuncular. Oyuncuların hepsi değerli bir oyuncu yani. Baksana abicim, kaleciyi hiç alamayız. Bakalım dur, şey alabilir miyiz? Şöyle bakıyorum. 70'lik var. Aa, 70'lik güzel. Ama alamıyoruz işte. O sorun. 860 lira ama ne gerek. Gedoz'u belki alabiliriz diyecektim de alabiliyoruz. Ama şimdi Gedoz'u almak yerine kaleci alsam daha mantıklı oluyor yani. Öyle bir şey. 70'lik oyuncu olun mesela. Bu da çok yerde oynuyormuş ha. Özelliklere bakayım. Oo abi, bunu bayağı iş yapar. Öf öf. 31 yaşında da bayağı iş yapar. Bingöl'ün yerine oynayabiliyor. Oo. O zaman bir son listeye ekleyelim. Belki bir adam satarız falan biz. Hatta bazı adamlarımı bir listeye koyayım. Kaleci yediğimiz hiç yok. Bütün kalecilere satsak kim kalıyor acaba?
Bunu satabiliyor muyum? Yok. Bunu satamam yine. Oh. Ya bunu da satamıyorum abicim, ne mantık var sizde ya. Kimleri oynatmam diye soruyorum. Bone'yi belki oynatırım. Özer Hurmacı'yı da belki oynatırım. Bingöl'ü oynatıyorum. Latovic'i de oynatıyorum. Galiba bildiğim üzere. Seleznov'u oynatmam diye biliyorum. Rossi'yi belki oynatırım. Közü satamıyorum zaten. Şahin'i de satamıyorum. Lan ben kime satacağım o zaman? Tövbe yarabbim. Hiç satılacak adam yok mu? Yok galiba abi. Bu ne var? Bu ne? Bu neyi zaten yeni aldık. Abi hiç satacak adam yok. Çağlar var. Dadak. Deniz var. Onu satsak bir şey elde edemeyiz ki biz. Ya bu kadar bozuk oyun olmadı. Hiçbir şey satamıyorum abicim. Hiçbir adamı satamıyorum. Mantığa bak. Balıkesir'i bile yenemedik ya. Oha. 13 dakika olmuş. En az 15 dakika ya. En az 15 dakika video. Video en az 15 dakika. Ademoğlu'nu sattık. Başka oyuncumuz yok mu satacak yani diyorsunuz. Alessandra'yı sattık bir kere. Dadak Deniz deriyle aynı. Aa, satalım bence. Dadak Deniz'i satalım. Oha, paramız düşmüş. Ne yapıyorsunuz ya siz de paramız düşmüş. Paramız düşüyor abicim, o nasıl bir değer? Evet, herkes normalde böyleydi zaten. Böyle böyle oynayacağız. Hatta bu Traore'yi geri yapabiliriz yani. Kiradan çıkartabiliriz isterse, kirayı sonlandırabiliriz yani. Neden diye sorarsanız zaten adam düşüş yaşıyor şu an. Yapıyor. Bence kiradan çıkartalım bunu. Kiraya gitti. Şimdi bakıyorum Rossi tamam, biraz daha iyi oldu ya. Bu da Traore'ye zaten gerek yoktu çok. Kubilay belki şeye oynatabiliriz zaten. Şu kimdi? Nerede? Ha, Rossi'yi oynatabiliriz belki. O yüzden biraz şey. Rossi şöyle oynasın sahada. İhtiyacımız yoktu zaten ya çok Abado'ya. Çünkü 64'lük bayağı ofansif orta saha almışım ben. O dedim, ofansif orta saha oluyor. Kanatsız kuş. Adam kanatsız bir kuş diye.
Kanatsız kuş diyor ya, o kanatsız kuş. İşte arkadaşlar. Oo, Karol da attı. Ne olur yemeyelim ya bak. Bir şey söyleyeyim, yemeyelim. Ah. Yemedik. Tamam. Kaçıncıyım bilmiyorum. Tayfur Bingöl. Arkadaşlar hızlı oyun yapıyorum ya hep. Bir gün şey yapacağım. Bir bölümde maçı oynaya basacağım yani öyle. Oyuncu seçimi görünüyor. Neden? Ama Traore'ye ihtiyacım yok ama Sivasspor. Sivasspor galiba birinci ligde değildi. Abadu geri döndü diyeceğim de dur lan. Hah tamam. Transferler. Kalanlar, kiraya verilenler. Abadu Traore direkt şey oynatılıyor galiba, evet. Kadro içinde ama Skuletic var. Bu var, o var. Skuletic gittiğinde aslında yerine oynayabilirsin diyeceğim. Yerine oynayabilir. Bakıyorum. Samasya çok iyi oynuyor. Şuradan bir tane adam kiralayamıyor muyum? Kiralayamayacağım galiba. Aa, kiraladım lan. Kirada olmayan adamı kiraladım. 99'luk olsun. Antrenman sahası Alessandro iyi bir performans gösterir diyor. Falan filan filan falan. Bursaspor. Bursa Sporcuyuz babacığım. En fazla o zaten videolarımı düşürdüm biraz. Nedenini söyleyeyim. Mobizen artık çıldırdı. Kafayı yedi. Hatta telefonda görünmüyor. Böyle bir de çıldırıyor. Yani iptal etsem bile yeniden geliyor. O yüzden ben de şey dedim. Kaldırayım, bir şey olmaz dedim. Doğru demişim aslında. Bakıyorum buradan oyuncuları. Arkadaşlar siz yokken de oynuyorum artık ben. Yani bir şey bulamıyorum. Oyun olarak bir şey bulamıyorum. Eskiden bayağı yüklüydü aslında. Sonra yerim yetmedi, kaldırdım. Ve videonun sonuna gelmek üzereyiz. Bir videonun sonuna gelecek birazdan arkadaşlar. Maça kadar süreceğim. 31 Ağustos'a kadar geldik. Lan Mustafa kapıyı alabilir miyim? Kapı. Kapıyı yazarsam çıkıyor zaten. İlgili tek bu mu var? Lan Mustafa Kapı ilgilenmiyor mu? 190 bin değil de böyle 456 bin. İstek yolladım. İlgilenmiyor mu lan? 17 bakıyorum. Lan Mustafa Kapı. Bir şey dersin. İlgilenmiyor. Abi bu ne? Adam da alamadık ve transfer döneminin sonuna geldik. Ve videonun da sonuna gelmek üzereyiz. Ya, videonun sonuna geleceğiz galiba. Şunları okuyacağım.
Ya bizden nasıl kimse olmuyor ya? Basın sorusu var. Her menajerin önemli maç var. Böyle bir şey diyeceğim. Takımda kim daha iyidir? Kanatsız kuş bence. Nereden bildim acaba? Ligin oyuncusu Muhammed Bayır. Ve böyle bir dizilişi var zaten. Ve bugünlük bu kadar arkadaşlar. SM20 Bursaspor'un 2. sezon 2. bölümünün sonuna geldik. İkinci sezonunu yapmak istedim. Sezon sezon gidecek bu bölümler. 3. sezon da gelecek. 5 sezon sürdürmeyi düşünüyorum bu şey yani. En az 5 sezon yani. En fazla 10 sezon sürdürürüm. Yani sonra da Fenerbahçe'ye geri dönmeyi düşünüyorum. Fenerbahçe'de iyi bir takım zaten. Fenerbahçe'ye dönmek istiyorum. Başka kimlere dönmek isterim bilmiyorum. Baksana şu kadar oyuncu aldım. Gidenler bu kadar. Yani değer bu takım için. Hatta ucuz olanları aldım. Kiralık alınanların hepsi bunlar. Aslında burada bir Avada Traore de olacaktı. Ama geri gönderdik adamı. Neyse bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ne diyeceğimi biliyorsunuz. Like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok sevinirsiniz. Görüşmek üzere. Seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.